Merhaba arkadaşlar, ben Kenan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere telefondan Gmail hesabı nasıl kaldırılır onu göstereceğim. Telefonunuzda fazla yer tutan Gmail'lerinizi, kullanmadığınız Gmail hesaplarını rahatlıkla kaldırabilirsiniz. Ayarlar kısmına geldikten sonra arkadaşlar aşağı doğru kaydırıyoruz ve ek ayarları buluyoruz buradan. Ek ayarları bulduktan sonra yine aşağı doğru kaydırıp hesaplar ve senkronizasyon yazan yere tıklıyoruz. Ve burada hesaplar açılacak. Burada da Google yazan hesabı tıklayıp hesaplarımızı kaldıracağız. Şimdi göstereceğim şekilde yaparsanız hesapları rahatlıkla kaldırabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, Google yerine tıkladıktan sonra hesaplarımız açıldı. Ne kadar Gmail hesabımız varsa burada gösteriyor. Ve buradan istemediğimizin üzerine tıklıyoruz. Ve aşağıda daha fazla seçeneği var. Ona tıkladıktan sonra rahat bir şekilde kaldırabiliriz. Ve şimdi hesabı kaldır diyor. Hesabı kaldıra tıklarsak hesap kalkacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.